Yaşam koçluğu son yıllarda sıkça duymaya başladığımız bir kavram. Peki yaşam koçları ne yaparlar? Kimlere nasıl fayda sağlarlar? Profesyonel koçluk eğitmeni Berna Türköver sorularımızı yanıtlayacak. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, hoş bulduk. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Çok çok mersi. Ben sizi daha önce konuk almıştım ama başka bir program için konuk aldım.
Başka bir programda, evet.
<laughs> Aynen, evet. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim. Çok çok teşekkür ederim. Siz mesela koçluk eğitimi de veriyorsunuz.
Koçlar yetiştiriyorum.
Tamam. Koçlar yetiştiriyorsunuz, o zaman doğru adressiniz. Şöyle bir şey sorayım. Özellikle nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Mutlaka hani koçluk federasyonları var, uluslararası koçluk federasyonları.
Hı hı.
Bunlardan akredite olmuş eğitimler olması gerekir.
Bir meslektir aynı zamanda.
Evet, bir meslek olarak kabul edilmiştir ve doğru eğitimler alınarak aslında kişilerin hayatında çok güzel dönüşümler elde etmelerini sağlayabiliriz.
Ne kadar güzel. Çok çok sağ olun efendim verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim, çok keyifliydi.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Her zaman öyle.